Hiçbir şey yok kanka, benim hesap kömür komple.
Gardiyan. Gardiyan ver köle.
He, önce onlardan istedin he.
Keşke yana, yan hesapla girseydim, ana hesapla girseydim.
Sen onlardan istedin he. <laughs>
İso'ya yazarım maç.
Ya siktir git dayı ya, altımdasın.
Sen benim altımdasın.
Oğlum ben oyundan bahsetmiyorum. Yat aşağı.
Neyden bahsediyorsun?
<laughs> Anlayan anladı.
Oo.
Hacı vandal ver hacı.
Silah lazım. Vandal ver lan köle.
Siktir git, sana verirsem ne olur. Git.
Yusuf bana default vandal atsana. Kendin al, kendin al bana at.
Hacı bana baki atar mısın?
<laughs> Yok.
Hadi hadi.
En iyi bunu da atacağım. Al.
Teşekkürler.
Al.
Bir daha bir daha iste, bir daha iste, bir daha iste çabuk. Lan amına koydum.
Şerif mi istiyorsun? Şerif mi istiyorsun?
He.
Tamam.
Bak bak vereceksin ha.
Evet.
<laughs> Bak vereceksin hadi.
Bak orospu da yapma ver. Şerifi ver. Hadi la. Hacı ver. Hacı. Yapma. Yapma. Yapma bak.
Yalan. Yalan.
Yalvarırım şerifi ver. Ne olur.
Aferin.
Bağcı tam orası oldu. Hacı.
Hacı ver şerifi artık ya. Sikeceğim belanı ha.
Tamam sen şerif at. Tamam al al al.
Ver.
<laughs> At ki şerif.
Bak vermezsen senin o
Al al benden al benden al benden al benden al bende var.
Teşekkür ederim.
İki orospu, iki orospuyla oynuyoruz ya. Amınıza koyayım sizi.
Senin baki de gitti oğlum, ne bakıyorsun?
Param da
Lan!
Hadi hadi hadi.
Benim yetmiş defa şerif, şerifimi paramı harcadığım şerifimi sikerim sizi.
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Paramı
O şerifi atmayacaktınız.
O şerif atıyor.
O şerif atılmayacaktı kardeşim.
Şimdi zencinin gazabına uğrayacaksınız.
Asil sekiz.
Ne?
Vandal vandal.
Teçhizat lazım.
Ya yapma hadi dur ya yapma ne olur yapma ne olur yapma.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Ne olur be. Pezevenk.
Ne? Yusuf bir daha söyle hele.
Şey ya büyük adam dedim ben sana.
He, ben şimdi seni görürüm.
Allah belanı ver. Bıç.
Ayıp.
Ayıp. Vandal var, vandal.
Bak ulti Yirmiye
Vuruş benden. Bak.
Gözlerini kapatalım.
Arka nere?
Abi kalk.
Sikim yıkılmışım.
Önce sen at.
Yok, ben sana Sen bana yamuk yaptın.
Sen az önce yamuk yaptın bana. Sen bana yamuk Hayır, sen bana yamuk
Sana yaptım, salak dedim bana.
yaptın. Hayır, eşek dedim.
Taşak geçmeye mi geldin?
Tamam, şöyle yapalım.
Ve beni kan.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey, Mehmet.
ondan eşek
Bak bir dakika, arkanı dön. Ee, silah yere at, arkanı dön. At silah yere.
Uzaktan atalım birbirimize.
Tamam, bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Yaklaş. Yaklaş, tamam, yaklaş.
Tamam gel. Tamam git. <laughs> Bizim birbirimize güvenimiz.
Hacı uçabilecek misin, emin misin? <laughs> Kendine güveniyor musun?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Şunu da alayım. Pardon arkadaşlar.
Eşek.
Ananı siktim çocuğu.
Ayzo O P ister misin?
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Ha o salak. Ha salak. Ha ne oldu?
Ay ay.
Yakınım yakınım.
Spike yerinde.
Kafa yedi.
Körüm bitti.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Adana'da baskını yapan bizi. Sokakta herkesi vurup gasp etti. Dört kişi dövdüm saçı sarı diye. Kuyumcu soydum altı sarı diye.
O ne oğlum amına koyayım. Cavani. Şaka şak şuk şak.